Herkese selamlar arkadaşlar. Supra Airdrop artık üzdük üzdük kuyruğuna geldik. Supra projesi arkadaşlar güzel bir makale hazırladı ve tüm TG detayları, airdrop ve dağıtım ve airdrop claim süreciyle ilgili bilgiler yer almakta. Bu videomuzda Supra Airdrop ne zaman gelir? Supra Airdrop claim nasıl yapacağız? Ne kadar ödül alacağız? Bu soruların cevaplarına bakacağız. Videoya geçmeden önce Crypto Tracker YouTube kanalımıza sizler için içerikler üretiyoruz ve kazanç videoları paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Telegram'da da Crypto Tracker adı altında duyurularımızı paylaşıyoruz. Arkadaşlar Supra projesi artık airdrop çok yakın bir süreçte, maksimum 2-3 aylık bir süreçte dağıtılacak. Güzel de bir makale PDF dosyası hazırladılar. Ben sizler için ufak tefek hani kafamızda oluşan soru işaretlerine cevap arayacağım aslında. Çok bekledik. Yaklaşık 3 yıldır süren bir proje. Testnetler, nodlarla süren bir proje. Fakat artık çok yakın ve beklemeye değer olduğunu belirtiyor Supra ekibi. Burada da Supra aşamaları kademe kademe neler yaptık, ne kadarını tamamladık gibi bilgiler veriyor. Bunlar üzerinde çok durmayacağım. Artık biz airdrop'un nasıl elde edeceğiz, nasıl claim edeceğiz ve ne zaman gelecek ondan bahsedeceğim sizlere. Burada da TG Token Generation Event Update, yani TG sürecinden bahsediyor. Yaklaşık %95'ini tamamladık ve %5'lik bir kısım kaldı. O da maksimum birkaç hafta veya birkaç ay sürecek diyor. Ve beklemeye değer olacağını burada da belirtiyor arkadaşlar. 500 binden fazla adet cüzdan Sybil sayılmayan token tutucular Layer 1'de bu konuda lideriz diyor arkadaşlar Supra. WorldCoin bu konuda lider diyor. Bizim önümüzde olduğunu biliyoruz, bunu yadırgamıyoruz diyor. Fakat diyor onlar diyor Layer 2 blok zincirinde, biz Layer 1'iz ve bu konuda Sybil sayılmayan en fazla kullanıcıya sahip birinci projeyiz diyor. 500 binden fazla Sybil sayılmayan kullanıcıyla birlikte 190'dan fazla ülkede hizmet veriyoruz ve destekleniyoruz ve 400 milyon adet de token airdrop olarak dağıtmışız diyor. Supra arkadaşlar güzel bir proje, güzel kazanç sağlayacak. Blast Off projesine katılanlar, yani testnetine katılanlar arkadaşlar, bu görevi yapanlar diyor ki %10'unu kazandığı airdropların %10'unu TG'de alacaklar diyor. Fakat diyor %90'ını, geriye kalan %90'ını ayda %3 olmak üzere alacaklar. Fakat bu süreçte de bu tokenlarını stake ederek daha fazla kazanç sağlayabilirler diyor, delegatörlere teslim edip.
Ve arkadaşlar burada yepyeni bir gelişme var. Arkadaşlar kendi blok zincir cüzdanlarını MetaMask gibi wallet'larını oluşturacaklar. Ve şöyle Starkey adı altında hemen görünümü de göstereyim. Şu şekilde bir görünüme sahip olacak. Biz Google Chrome aracılığıyla bakın Wallet Chrome Extension Downloaded, yani Chrome eklentisini indireceğiz. Starkey Wallet Address Logged girişimizi yapacağız ve Recovery phrase'imizi kaydedeceğiz. Supra token'larınızı nasıl almak istiyorsunuz gibi bir ibare sunacak. Muhtemelen bu stake muhabbeti veya kilitsiz muhabbetiyle sunacak bizlere. Bu cüzdan henüz yayınlanmadı, geliştirme aşamasında. Fakat burada demosunu bu PDF'in linkini açıklama bölümüne atarım. Demosunu paylaşmışlar arkadaşlar. Güzel de bir cüzdanı. Kullanımı hızlı olacak ve başlangıçta Ethereum, Solana, Aptos, Sui ve tabii ki de Supra ağını destekleyecek diyor. İlerleyen süreçlerde daha geniş ağları da hedefimize ekleyeceğiz diyor. Yani bu cüzdanı kurup airdroplarımızı claim edeceğiz. Bu cüzdanın kurulması gerekiyor. Yeni ve güzel bir gelişme. Supra Scan açılıyor. Yani bizim hani Etherscan, BNB Scan, BSC Scan gibi blok zincirlerdeki adreslerimize gelen gidenleri kontrol etmemiz için scan adresleri oluyor. Supra Scan olacak ve Supra ağındaki cüzdan adresimize gelenleri gidenleri kontrol etmemize yarayacak. Daha detaylı bilgileri makale, İngilizce bilenler olabilir ya da direkt çeviri yapabilirsiniz arkadaşlar. PDF'te detaylı bir şekilde açıklamışlar. Güncellemeler oldukça Crypto Tracker Telegram kanalında paylaşacağım. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.